Merhaba hanımlar. Yine birlikte model yapacağız bakalım. Çok kolay bir model yapacağız hanımlar. üç, dört, beş zincir çekelim hanımlar. Mendilimize bandık. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş zincir tekrar ban. bir, iki, iki, üç, dört, beş zincir tekrar. Bunu bu şekilde banacağız hanımlar. Bu şekilde mendilimizi tamamlayalım. Şimdi bir, iki, üç zincir yapalım. Geriye dönelim hanımlar. Dönün geriye. Zincirimize banarak devam edeceğiz. üç zincir yap. Ban. bir, iki, üç. Bakın buraya kaç adet yaprak yapacağız? bir, iki, üç. bir, iki, üç. Yaptık bakın. Geriye döndük ve hemen beş adet zincirimizin içine beş adet yaprak yaptık. Bakın minik minik. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar bakın ilk banmış olduğumuz mendilimizin aynı yerden banıyoruz. Şimdi hanımlar buraya bu işlemi aynısını değil, sadece sık iğne yaparak devam edelim. Evet. beş adet sık iğnemizi de yaptık. Şimdi tekrar bu işlemin aynısı devam ediyoruz. Yeşil iple bu bölümümüzü bitirdik hanımlar. Modelimize devam edeceğiz. Devam ediyoruz hanımlar. Alt bölümünü yaptık. Yeşil, yeşil iple tamamladık hanımlar. Bakın. Burayı ilk önce beş adet zincir yapmıştık ve sonrasında tekrar geriye dönüp üçer adet zincir çekip beş defa yap, beş defa yaprak yaptık. Bakın. Burada beş adet yaprağımız var. Bakın ilk yaprağımızdan banalım. Bakın ilk yaprağımızdan bandım. bir, iki, üç, dört zincir yaptım. Gördüğünüz gibi. Bu çekmiş olduğum dört zinciri bir sonraki yaprağımıza bandım. bir, iki, üç, dört zincir. Bir sonraki yaprağımız. bir, iki, üç, dört zincir. Sıradakine. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar sıradakine. Bakın. Burada beş adet olmayacak hanımlar. Çünkü ilk önce Birinci yaprağımızı bandığımız için bu bölümde dört adet yaprağımız olacak. Evet, şimdi burada minik bir adet örümcek çekelim. Karşı tarafa geçmek için. Bakın örümceğimizi çektik. Bakın şu şekilde. Tekrar ne yapıyorduk? İlk önce örümceğimizi ilk yaprağımızdan bandık. Sonrasında tekrar devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Sıradaki yuvamıza. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar aynı. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bakın hanımlar. O kadar kolay ve çok da güzel. Bir bakın şu modele. Ne kadar güzel oluyor hanımlar, bakın. Şu bölümü de aynı şekilde devam edeceğiz bakın. Hanımlar aynı şekilde devam edelim. Da şık oldu. Kibar. Düz yazmalarınız için deneyin hanımlar. Videonun tamamını izlerseniz modelimizi nasıl olduğunu görürsünüz hanımlar. Çok güzel oldu. Bir sonraki videomuzda görüşürüz hanımlar.